Arkadaşlar stilim böyle olduğu için yani şu anda daha değişik giyiniyorum. Ama kesinlikle stilim böyle olduğu için böyle giyindiğime ve yüzümün böyle olduğuna bakmayın. Alakası yok. Başka bir şeyden dolayı sinirliyim. Neden dolayı sinirlisin diye soracak olursanız eğer, bunun nedeni ben arkadaşlar. Yani ben değil, benim sahtelerim. Çünkü benim sahtelerim varmış. Onları daha yeni fark ediyorum. Hatta buyurun size sahtelerimi göstereyim. Öncelikle adıma bakın. Şimdi başlayabiliriz. Bakalım. Ben gözümden kaçırırsam da söyleyin. Buyurun ilk sahtemiz. Meryem PKX'de takas. Meryem PKX'de. Meryem X'de. Meryem. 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 Yine Meryem. Yani bir sürü sahtem varmış arkadaşlar. Görüyor musunuz olayı? Hayır, ne var yani benim sahtemi niye yapmak istiyorsunuz ya, anlamadım. Neyse arkadaşlar. Umarım siz de benim sahtem değilsinizdir. Sizleri çok seviyorum ve hoşça kalın.